Selamünaleyküm cümleten. Herkese hayırlı günler. Herkesin günü bereketli geçsin. Şimdi e, arkadaşlar bugün araziye çıktım. Şöyle bir yapıyla denk geldik. E, buradan Yalçın Arslan'a saygılar, sevgiler iletiyorum. Ondan almış olduğum Lion alan tarama. Lion alan tarama arkadaşlar, içinde altın, gümüş, bronz, bakır, kurşun ve serbest frekans modları var. İstediğin frekansı yükleyebiliyorsun. Ben abi gittim aldım. Gerçekten de aldığı para helal olsun. Bu Lion'un ben üzerine Lion başka bir cihaz tanımıyorum arkadaşlar. Yani ben sadece size buradan söylemek istiyorum. Yani Lion gerçekten yerin altında oluşan yapıyı, duvarı, kapağı, mezarı hepsini çiziyor abi. Ben buna şahidim. Şimdi arkadaşlar şöyle baktığımız zaman şöyle yukarı doğru dümdüz bir kaya gidiyor. Kayanın her tarafı belli bir şekilde düz, orantılı ama benim şu an gözüme çarpan şurası oldu. Bakın şurası şöyle yapıştırmaya benziyor. Yani burası şöyle baktığın zaman benim görüşüm kapak. Yani giriş burası. Peki bunu anlamak için devreye Lion Baba giriyor arkadaşlar. Şimdi cihazı buradan kaldırdım. Yavaş adımlarla gidiyorum. Bakın. Beni direkt içeri attı. Şu an içeri girmiyorum. Devam ediyorum. Tekrar. Yani burası benim görüşüme göre giriş. Tabi sizlerin de yorumlarını bekliyorum. Şurası arkadaşlar şöyle. Şimdi ben bir de bunu yukarı çıkıp yukarıdan çizeceğim sizlere. Bakalım içeride ne var. Çizim yaparak öğreneceğiz. Şimdi arkadaşlar az önceki çizim yapmış olduğum yer şurasıydı. Tam şurasıydı. Ben size ilk önce şöyle bir araziyi bir göstereyim. Şöyle bir araziyi bir görün. Buralar komple böyle kayalık. İşte aşağıdan su geçiyor, dere geçiyor. <coughs> Şimdi arkadaşlar tekrardan dışarı çıkıyorum ve dışarıdan cihazı kaldırıyorum. Cihaz beni içeri atıyor. Arkadaşlar şurası duvar. Girmiyorum. Gidiyorum tekrar duvar. Duvarın kalınlığı elli santim. Arkadaşlar burası bir köşesi. Tekrar köşeden çıktım. Şu an duvar, şu an duvarın üzerinden gidiyorum.
Beni burada aşağıya attı. Az önceki size göstermiş olduğum giriş dediğim yere atıyor. Tekrardan atıyor. Ve diğer köşemiz. Ve tekrardan bir köşe. Yaklaşık orayla buranın arası dört metre. dört metre odanın genişliği var. Tekrardan kaldırdım cihazı. Arkadaşlar tekrardan beni şuradan şöyle geldim. Tekrardan beni köşeye attı. Aşağısı da bir köşe. Yani şurası bir oda. Bana cihaz burada oda çizdi arkadaşlar. Bir de şuradan odanın kalınlığını almak istiyorum. Duvarın kalınlığını. Bakın atıyor. Girmiyorum. Tekrar. Yani içeride elli santim duvar var. Şimdi bir de değerli modlarda bakalım. Cihazı açıyoruz. Lion. Altın modunda şu an. Odanın dışından kaldırıyoruz. Beni direkt içeri atıyor. Arkadaşlar burada içeride mezar var. Şu an e, cihaz altın modunda, içerideki mezarın üzerindeki büyük ihtimal eşyayı algılıyor. Çok da güzel vuruyor maşallah. Şu an altın modunda. Bakalım başka nerede altın var? Şöyle bir gidelim. Bak. Beni tekrardan buraya atıyor. Burası çok yoğun. Bakalım başka nerede var?
Arkadaşlar tekrardan beni cihaz odanın köşesinin hemen elli santim e, sol tarafını getirdi. Büyük ihtimal burada köşede de bir mezar var. Mezarın içindeki şu an eşyayı algıladığı için, oksidi gaz algıladığı için Lion alan tarama böyle verim veriyor arkadaşlar. Şimdi altın modunda baktık. Bir de gümüş modunda bakmak istiyorum. Gümüş modu. Arkadaşlar gümüş modunda da bana cihaz verim veriyor. Tekrardan bronz moduna alıyorum. Bakın bronz modunda şu an. Bakalım odamızda bronz var mı? Tekrar cihazı kaldırdık abi. Beni bronz modunda yukarı attı. Bakın arkadaşlar şu an bronz modunda yuvarlak çeviriyor içeride beni. Şimdi arkadaşlar odayı çizdik. İçerideki değerli modlara da bak baktık. İçeride altın, gümüş, bronz hepsinden var maşallah. Şimdi arkadaşlar gelelim asıl can alıcı yere. Dedik ki burası oda mezarı, kaya. Peki girişten içeriye girerken merdiven sistemi var mı? Varsa ben size bunu çizeceğim. Şöyle odanın tam ortasından kaldırdım ve girişe doğru gidiyor. Merdiven varsa bana, bana çizmesi lazım şu an. Bakın arkadaşlar şu an bak merdiven çizdi. Bir. Yavaş adımlarla gidiyorum. İki. Arkadaşlar içer, içeride üç tane merdiven var benim görüşüm. Şurası zaten yapıştırma. Evet. Arkadaşlar sizlere burada çizim yaptım. Oda çizdim ve Lion'un ne kadar gerçekçi, ne kadar sağlam olduğunu sizlerle paylaşmak istedim. Buradan Yalçın abiye selamlar olsun. Fahri abiye selamlar olsun. Ve Yalçın abi kanalındaki tüm herkese selam veriyorum. Herkese iyi günler diliyorum arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Saygılar, sevgiler.